Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yedi Ekim Cuma. Haftaya güçlü ve moralli başlayan küresel borsalar, Amerika Birleşik Devletleri istihdam verileri öncesi bekleme moduna geçti. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri BIST kapanışına göre yaklaşık yüzde bir aşağıda, ancak bu gerilemenin hafta boyunca momentum kazanan ve dün de para girişi ile üç bin beş yüz üzerine yönelen BIST'te önemli bir baskı yaratmasını beklemiyoruz. Bu sabah BIST'te yatay bir açılış görebiliriz, devamında ise dışarıda çok belirgin bir satış baskısı olmadığı sürece pozitif seyrin süreceğini düşünüyoruz. BIST yüz endeksi için dirençler üç bin beş yüz altmış beş, üç bin altı yüz ve üç bin altı yüz elli üç bin yedi yüz bölgesi, destekler üç bin beş yüz yedi, üç bin dört yüz üç bin dört yüz yirmi beş bandı ve üç bin üç yüz on. Türkiye beş yıl vadeli C D S primi güne yedi yüz altmış altı baz puandan başlıyor. Ajandada ise içeride Eylül ayı hazine nakit dengesi izlenecek. Ağustos'ta yirmi sekiz virgül yedi milyar Türk lirası fazla veren hazine nakit dengesi, geçen yılın Eylül ayında otuz iki virgül dokuz milyar Türk lirası açık vermişti. Dışarıda Amerika Birleşik Devletleri istihdam verileri öne çıkıyor. Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar on beş otuzda açıklanacak. İstihdam piyasasının gücünü korunduğu yönünde gelecek sinyaller ve veya ortalama saatlik kazançların beklentileri aşması durumunda Fed'den iki Kasım'da elli baz puan faiz artırımı bekleyen piyasalar yetmiş beş baz puan tarafına ağırlık verebilir. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.